Seks, Best of MF.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir sene ve yeni bir Tennocon'dan sizlerle birlikteyim. Bu yıl Tennocon pandemi yüzünden dijital olmak zorunda kaldı ama bizim için bir şey değişmedi. Aynı şekilde yenilikleri gördük. Tennocon 2019'da gösterilen Warframe'in CGI tanıtım fragmanından baz alınarak yeni bir oyun başlangıç görevi yapılacağı duyurulmuştu. Şu an oyun içi görüntüleri görüyorsunuz ve gecikmesinin nedeni diğer hikaye görevlerinin mantığını bozmayacak şekilde getirmeleri için uğraşmalarıymış ve artık 25 Ağustos'ta Heart of Deimos'la birlikte oynanılabilecek. Hydroid Deluxe skin'i hazır, mızrak ve Diriga skin'i ile birlikte geliyor. 3 tane yeni Warframe'imiz var. Bunlardan 2 tanesi konsept sürecinde olsa da bir tanesi yakında gelecek. İlk konseptimizin adı Simyacı Warframe. Nasıl bir Warframe olacağına dair duyurulmuş detaylarımız yok. Ama isminden ve konseptinden yola çıkarsak zehir, patlayıcı ve iksirler atan bir Warframe olacaktır. Fark ettiyseniz kaskında bir hasar var ve bunun kendi deneyleri yüzünden gerçekleştiğini söylediler. Diğer konseptimizin adı Wraith. Wraith nasıl bir Warframe olur son aşamada tam belli değil ama konseptinden ve yapım aşamasındaki yeteneklerinden yola çıkacak olursak sanki Nekros'un kardeşiymiş gibi ruhları toplayan bir Warframe olacak. Wraith'in yanında getireceği kendine has silahı kol üstünde duran ikincil bir sniper ve son olarak alternatif kaskıyla Syandana'sı bu şekilde. Gelelim oyuncuların oylamasıyla seçilen topluluk Warframe'ine. Konsept ismi Broken, bozuk Warframe olan xaku 25 Ağustos'ta gelecek. İlk yeteneği silahlarına ilave Void hasarı ekliyor. İkinci yeteneği düşmanların silahını çalarak Void enerjisiyle kullanıyor. Eğer silahı çalamayacağınız bir düşman üzerinde kullanırsanız ortaya Void küresi çıkartacak ve onu silah gibi kullanacak. Üçüncü skill'i Vauban, Ivara gibi Warframe'lerde olduğu gibi bir yetenekte birden fazla versiyonlu olanlardan. Üçüncü yeteneğin ilk şekli Void ışını atıyor. Diğeri düşmanlara kükreyerek onları soktuğu alanda Void sarmaşıklarıyla sararak hasara karşı açık hale getiriyor. Dördüncü yeteneği üstündeki Warframe parçalarını şarapnel parçaları gibi düşmanlara fırlatarak hasar veriyor ve Chroma'nın dördüncü yeteneği gibi hafiflediği için daha hızlı hareket ediyor. Buna ek olarak iskeletimsi ince bir yapıda olduğu için daha az hasar alıyor. Void temalı olsa da operatörlerin Eidolon avındaki rolünü tehlikeye atmıyor. Sadece Warframe olarak Void temasına sahip. Zaten bu şekilde yapılmış olsaydı operatör modu ve amp'ler mantıksızlaşırdı. Xaku'nun yanında getireceği alternatif kaskı, Syandana'sı ve yelpazesi bu şekilde. İki tane Deluxe skin gösterildi. Bunlardan bir tanesi zaten daha önce gösterilmişti. Gara Deluxe skin'i bu şekilde olmuş.
Hydra Deluxe skin'i yapan abimiz Zephyr'in Deluxe'ını da bu şekilde yapmış. Evangelion Mecha tarzında bir Zephyr skin'i. Prizmamsı bir skin paketi gelecek ama Syandana'nın paketi dahil olup olmadığı şu an kesin değil. Ayrıca araya 3. Nightwave sezonu ile alakalı bir spoiler yerleştirdiler ama bunu göstermeyeceğim. Fakat 3. sezon ile alakalı bir boss savaşı olacağını ve bu kılıcı da edineceğimizi söyleyebilirim. Gelecek olan güncelleme Infested'lar üzerine olduğu için Infested silahlar ve Syandana gösterdiler. Bunun yanında petler olarak Infested Kubrow ve Infested Kavat gösterdiler. Fakat Kubrow panter ve aslana benzerken Kavat kurta benziyor. Yani tam tersi olması gerekmez miydi? Ayrıca geminizi kirletecek olan bir Infested Domestic Drone da gelecek. Helminth odası artık işlevsel olacak. Hikayesel olarak bildiğimiz gibi Warframe'lerin yapımında kullanılan teknoloji Helminth'ti. Ve onlarla uyumlu olan, onları geliştirebilecek olan tek şey de o tabii ki. Artık sadece Warframe'deki sivilcelerden kurtulmak yerine bu sandalyede Warframe'inizi yeni yetenekler ekleyebileceksiniz. Helminth'in kendisine ait sendikamsı bir puan sistemi var ve onu besleyerek bu puanı yükselterek Helminth'e has eklenebilir yeni yetenekleri açacağız. Bunun yanı sıra hali hazırda bulunan Warframe'lerimizi Helminth'e feda ederek onların bir yeteneğini istediğimiz bir Warframe'in yeteneğinin üzerine yerleştirebileceğiz. Fakat feda ettiğimiz Warframe'den alınacak yetenek o karakteri tanımlayan yetenek olmaması şartıyla. Nekros'un Desecrate veya Wukong'un Celestial Twin Clone yeteneği gibi yetenekler alınamayacak. Ayrıca buna Warframe'lerin 4. ulti yetenekleri de dahil. Feda ettiğimiz yetenekler Helminth'in zihnine kazınacak ve bunu hatırlayacak. Bu şekilde sürekli aynı yetenek için o Warframe'i feda etmek zorunda kalmayacağız. Derelict'ler düşündüğüm gibi kaldırıldı ve Deimos'a dahil edilerek bir gezegen olarak geliyor. Deimos'un içinde bulunan yeni açık dünyamızın ismi Cambion Drift. Plains of Eidolon'daki çaldığımız Grineer Darginleri gibi Cambion'da K-Drive niyetine böcek sürebileceğiz. Ve birçok oyuncunun şikayeti tavsiyesi üzerine Archwing'in birkaç küçük detayının değiştirilmesi gibi K-Drive üzerine ikinci silah kullanılabilecek. Deimos'un yerlileri çift kişilikli bir drone ve Infested'la birleşmiş bir Orokin. Bu kişi bir Orokin olsa da Entrati adı altında tanıtılıyor. Önceden edindiğimiz bilgiler ve şimdi öğrendiklerimizle birlikte Orokin himayesindeki Void teknolojisini araştıran, Void cihazlarını Void ile çalışan robotumsu şeyleri yapan, Warframe'leri Void ile kullanabilecek şekle sokan kişiler Entratiler. Fragmanda gördüğümüz altın kapının arkasına Infested'lar geçememiş. Kapının arkasında Entrati toplumu hakkında ve teknolojileri hakkında bilgiler olduğu gibi Orokinlerin sırlarını öğrenebileceğimiz kütüphane tarzı bir yer var. Ayrıca Heart of Deimos ile gelecek olan başka bir yenilik Necramech'ler. Bu Necramech adındaki mekalar kontrol edebileceğimiz başka kabuklar olacak ve kendi özelleştirebileceklerimiz de olacağı söylendi. Necramecha'ların işleyişi, Entrati toplumun teknolojileri ve sırları, hatta Void'in nasıl bir şey olduğu ve onunla ilgili hikayesel şeyleri 25 Ağustos'ta Heart of Deimos'un gelmesiyle birlikte göreceğiz. Heart of Deimos geldiği zaman bence çok fazla hikayesel teori videoları yapabileceğim malzeme çıkacak gibi geliyor bana. 25 Ağustos'ta Twitch'te yayın yaparak Twitch droplarıyla Heart of Deimos gelince bu şekilde Prex kartları hediye edilecek. Evet arkadaşlar, Tennocon 2020'nin özeti bu şekildeydi. Daha fazla detayı Heart of Deimos geldikten sonra öğreneceğiz. Destekçi övme kısmı. 3. seviyede Tana Bezix'len, Chakobin ve Yasin Güreşçi var.
Birinci seviyede ise Meg var. Şimdi bir şey soracağım. <laughs> Feda edilen Warframe Meg olduğu için mi Meg ismini seçtin? <laughs> Bunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Ayrıca Tennocon 2020 hakkında görüşlerinizi ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoyu ne kadar beğenirseniz kanal o kadar çok büyüyebilir ve videoyu başka insanlar görebilir. Bunu hatırlatayım dedim. Ve bu tarz videoları daha fazla izlemek istiyorsanız kanala abone olup anında haberdar olmak için de çan butonunu aktifleştirebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now.